Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Soru çözümlerde bana fazlasıyla gelen bir soruyu paylaşacağım bugün sizlerle. Soru gerçekten çok sağlam bir soru, güzel. Göründüğü gibi bir soru değil arkadaşlar. Yani ilk baktığınızda şunu diyeceğinizi tahmin ediyorum. Hocam burada EF uzunluğu BC dik olarak gelmiş. O halde burada saklı bir ikizkenar üçgen vardır. Yani bu ikizkenar üçgeni oluşturmak için bizim de yapmamız gereken ek çizim işte ya B ile E'yi birleştiririz. Bu şekilde BEC bir ikizkenar üçgen olur diyeceğinizi tahmin ediyorum arkadaşlar. Değil mi? Ya da şöyle de yapabilirsiniz bakın. Şu noktayla B'yi birleştirdiğinizde burada da bir ikizkenar üçgen oluştuğunu görüyorsunuz. Ama arkadaşlar bu oluşturmuş olduğunuz ikizkenar üçgenlerin bir faydasının olmadığını da nihayetinde göreceksiniz. İşte sıkıntı burada başlıyor. Yani başlangıçtaki düşünme tarzı doğru. Evet, burada bir gizli ikizkenar üçgen var ama harekette sıkıntı var, hamlede sıkıntı var arkadaşlar. İşte zaten çoğunluğun tıkandığı, yapamadığı bir soruda teknik hamlede problem vardır. Benim de size öğretmeye çalıştığım şey işte bu teknik hamleler. Ne yapmanız gerekli? Bu tip sorularda nasıl davranmanız gerekli ki soru karşısındaki davranış biçimleri diyorum ben bu teknik hamlelere ve aynı zamanda bu tipteki sorulara bir yorum getirmektir arkadaşlar. Evet, o zaman şu anda her zamanki gibi videoyu durduruyorsunuz ve soruyu yapmak için uğraşıyorsunuz. Ben de durdurduğunuzu varsayarak ne yapıyorum? Soruya geçiyorum ve okumakla başlıyorum. ABC dik üçgen, diklikler belirtilmiş, BF'nin FC'ye eşit olduğu açılarında eşitliği şeklinde üstünde gösterilmiş. 80 derecelik bir açı var, bizden alfa açısını istiyor. Evet arkadaşlar, bir açı değeri verilmiş, bir açı isteniyor. Sorunun çözümüne başlarken yapacağımız ilk hareket, ilk hamle en önemlisi arkadaşlar. Zaten bu tarzdaki sorularda kritik nokta, kilit nokta hani o söylemiş olduğumuz gizli olan ikizkenar üçgeni yakalamak ve bunu ortaya çıkartmak için de yapacağımız hareket. O zaman gelsin bakalım deşifre bilgi diyorum. Şimdi artık arkadaşlar çok dikkatle izliyorsunuz, dinliyorsunuz. Bu ikizkenar üçgen şeklin içerisinde olabileceği gibi bu tarzda şeklin dışında da olabilir. Yani arkadaşlar şu yapmış olduğunuz hareketlerin size fayda sağlamaması durumunda ne yapıyorsunuz? İşte bu yüksekliği uzatarak saklı olan ikizkenar üçgeni oluşturma adına diğer noktaları da birleştirerek bu şekilde bir tamamlama olayı yapıyoruz. Yani dışta bizim hareketimiz. Şu noktaya da T diyeceğim. TBC üçgeninin artık bir ikizkenar üçgen olduğunu söyleyebiliriz değil mi? Çünkü TF hem yükseklik hem kenarortay olduğuna göre aynı zamanda açıortaydır diyerek yapacağımız ikinci harekette işte bunun açıortay olduğunu göstermek.
Bunu kesinlikle göstermeniz lazım. Açıortay olduğunu belirtmezseniz arkadaşlar burada da tıkanırsınız. Bakın ilerleyemezsiniz. Sebep? Çünkü üçüncü hareketimiz işte bu açıortaya dayanıyor. Şimdi bakışlarınızı arkadaşlar şeklin üstünde şöyle bir yoğunlaştırın. Nereye dikkat edeceksiniz? Odaklanın arkadaşlar söyleyeceğim üçgene. TDC, Trabzon, Denizli, Ceyhan üçgeni. Gördük mü? Gördük. Bakın neyi gördük peki? Burada bir açıortay var. Sonra buradan da bir açıortay gelmiş. İki açıortay B noktasında kesişmiş. O halde geldi bakın yine bir bilgi. Nedir o hocam derseniz iki tane iç açıortayın kesiştiği noktadan üçüncü köşeye birleştirirsek bu da nedir arkadaşlar? Kesinlikle bir açı ortaydır. Ve şunu da ek bilgi olarak söyleyelim. Buradaki B noktası da iç teğet çemberin nesidir? Merkezidir. İç açıortayların kesim noktası iç teğet çemberin merkeziydi. Hatırlayın. Şimdi arkadaşlar TBC üçgen ikizkenar üçgen olduğunu söyledik. Ben ikiz olan kenarların üzerinden şöyle tekrar bakın bir kırmızıyla geçiyorum. Evet, TC ile TB'nin eşitliğini göstermiş olduğum. Bundan sonra bakışlarınız TDC, Trabzon, Denizli, Ceyhan üçgeninde olsun arkadaşlar. Bakın burada bir ikizkenar üçgen daha oluştu. Hocam nerede diye sorarsanız arkadaşlar burada ikizkenar üçgeni yakalama noktasında da sıkıntı olabiliyor. Bakın neyi gördük biz burada? CA uzunluğu hem yükseklik hem de açıortay değil mi? Hem yükseklik hem açıortay varsa eğer o zaman arkadaşlar o uzunluk aynı zamanda kenarortaydır, yak olayı vardır ve yakın olduğu yerde de yine gizli bir ikizkenar üçgen açığa çıkar. Yani TDC üçgeni de bir ikizkenar üçgendir. CA'nın kenarortay olduğunu şöyle gösterebiliriz. Hatta üçüncü bir ikizkenar üçgen daha var bakın. Trabzon, Bursa, Denizli üçgeni. Buradaki BA uzunluğunun yükseklik ve kenarortay olduğunu görün arkadaşlar. Ve açıortay olduğunu da hemen ne yapıyorum bakın belirtiyorum. Şöyle çift çizgi koyacağım buraya. İşte bu şekilde. Artık olay bitti. Sona doğru adım adım geldik. Son bir hareketimiz olacak arkadaşlar. Bize vermiş olduğu şu 80 derecelik açıyı kullandığımız anda soru da bitmiştir. Peki kullanalım o zaman. Şu açının tamamı 180 olduğuna göre 80'i giderse 100 kaldı. Demek ki bu açılarda 50'ye eşit oldu diyoruz. 50 90'dan bakın buraya da ne geliyor? 40 geliyor. Açıortay olduğu için bunlar da 40. Zaten TCD üçgeni bir ikizkenar üçgendi. Taban açıları birbirine eşit olacak. Arkadaşlar bakın bunların 40-40 olduğunu 50 90 40 belirttikten sonra artık Trabzon, Bursa, Ceyhan üçgenine yeniden dönüyoruz. Tepe açısı 80 derece olan bir üçgen. Çıkarttınız 180'den 80'i 100 kaldı. Taban açıları 50'ye 50 olacak. Bunun tamamı 50. Ve arkadaşlar bakın burada pek çok yerden yapabilirsiniz. Yani DBC Denizli Bursa Ceyhan üçgeninde Dış açımız 80 değil mi? Evet. Bir dış açı iki tane iç açı toplamına eşit olacağına göre 50 ile neyi toplarsam 80 yapacak? Tabii ki 30'u toplarsam 80 yapacak ve doğru cevap da C şıkkı olacak deyip işaretlersiniz. Ya da arkadaşlar ADC üçgeninden de gidebilirsiniz. Mesela burası 90, sonra şunun tamamı 80. O halde buraya 10 kalır dersiniz. Bu da 10 olur. Bunun tamamı 50 olacağı için 50'den 20'yi çıkartır yine 30'a ulaşırsınız. Bu soru arkadaşlar görmesi gerçekten zor bir soru. Şuraya bir yıldız koyuyorum bakın. Takıldığınız, anlayamadığınız herhangi bir nokta olursa yorumlarda yazın arkadaşlar. O zaman herkese iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.